Hizmetçimiz var çiftlikten. yirmi iki sene çiftlikte durdu. Ay oğlan bu Sena, bu kız kaçacak. Mürvet öyle söylemiş. O da başından gitsin diye bakıyor.
Diken.
He. Yani dişin arasına ekmek kırığı girer. Muhakkak çıkaracaksın onu bir kürdandan. Üvey çocuk, çocuk öyle oluyormuş, istenmiyor. Heh. Ondan sonra kaçacak bu kız, kaçacağına, senin şey, sarını yere düşüreceğine sen bu kızı ver diyormuş. E ne yapayım? Bak dedi bana, gidersin ama dedi, eve dönmek yok dedi. Al bohçanı git dedi. Kızdı babam. Vermezse mi iş yok gücü yok babanın.
Öyle.
Böcek tutuyorlar, zeytin satıyorlar.
Kimini zenginlerden isteyeceklerdi seni.
Beni Reyhan Bey vardı şeyin, e, Gönen'de. Bir şey Reyhan Bey'di o, sigorta mı bir şeydi. Onun oğlu varmış. Astsubaymış. Beni açık gezdirecek diye gitmedim ona.
Çekecek çile varsa.
Beni başa açık gezdirir diye.
İyi ki Gönen'e gitmemişim. Ben zaten Gönenlileri hiç sevmiyorum.
Şey,
İçinde oturdun.
baş, şey, başımı açık gezdirir, beni açık gezdirir astsubay. Uçuyordu o zaman astsubayla. Nebahat ablanın kocası burada.
Havacımıştır o zaman.
He, havacı.
Pilottur.
İşte
Havacı pilottur.
Astsubaylığa uçmuyordu eskiden.
Ha.
Şey, şimdi eskiden uçuyor.
uçuyor.
Astsubaylığa uçuyordu.
Astsubayla uçuyordu. Yani pilotun yanında uçuyordur onlar da.
Subaylara, subaylara bile vermiyorlar.
Beni açık gezdirir dedim. Şey yapmadım. Bir manifatura mağazaları vardı. Oradan bir kadın geldi gene Gönen'den istemeye beni. Benim kolum bağlı. Bu elimde dalak şarbonu çıktı. Bak bu elim başka, bu elim buramda. Bunu altın makasla böyle oydular da ilaç yaptılar da geçti. Beni doktora götürmüyorlar. Ama mükafatımı alacağım inşallah. Cenab-ı Allah'tan mükafatımı alacağım.
Allah göster.